Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Red Ball 4'teki bütün bossları yeneceğim. Şimdi geçelim. En başa gelelim bir. Gelelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi gel. Gel.
Alo.
Arkadaşlar geldim. Babam telefonla konuş. Hadi gel, hadi at artık. Uy.
Tamam, şey ufak un mu acaba?
İki tane gönderecek. Arkadaşlar şimdi öldürelim. Arkadaşlar hadi abone olun da geçelim herkesi ya. 21 aboneyiz daha. What? Me. Zıpla. Ah. What? Hadi. Hadi gel artık. Hadi patlayacak. Güm. Yumurta çıkacak. Buralardan şey çıkacak. Ya tamam. Başarılı alırız. En zoru bu, biliyorsunuz zaten. Onu gör. Ya zıplamıyor. Evet arkadaşlar. Basamıyorum ya. Heh. Zıplayacak. Zıpla zıpla. Arkadaşlar. Ah! Kafam. Öldüm. Gel. Hoppala. Şimdi ekipmanlarını gönderecek. Ha, dişlerine bak. 3 tane mi geliyor?
Ya Red Ball ne kork. Bizim topumuz da korkuyor. Gidiyor. Ve go. Burada duracağım. Ha gönder. Al ben de zıplayabiliyorum. Ben zıplak. Islak ıslak oynatalım. Ah! Kafam. Neyse. Sıkıntı yok. Bak kafama bir daha atarsan. Gel ya. Hoppa. Hadi. Hadi. Ay bak kafama bir daha atarsan döverim ha seni. Hadi ya. Bu 2 saattir böyle mi kalacak? Bu ne zaman ölecek? Oradan oraya, oradan oraya gidiyor arkadaşlar ya. Heh, yoruldu sonunda. Ha yoruldu. Bir canı kaldı, bir canı. Ölüyor, ölüyor. Öldü. Gözleri bir de böyle dönüyor. Patladı bu. Karanlık fabrika. Başarı gelecek. Galiba. Yok kanki. Almayacağım. Bu çok zor işte ya. Ama ben yapacağım. Şimdi buradan. Buraya. Evet geldim arkadaşlar. Aa. Bura. Aa. Ya kendim yanlışlıkla gittim. Hoppa. Bura. Şura. Ah. Şura. Uy. Aha geldi. Pompacı. Ah erken patladı ya.
Arkadaşlar. Patladı, tamam. Arkadaşlar. Kazanacağız. Gel küçük küçük gel. Hadi gel. Aha. Hadi bir canı kaldı. Bir can, bir can. Ve öldü. Yes. Şimdi patlıyor. Bam. Arkadaşlar. Şimdi Ay Savaşı'na gideceğiz. Geç buraya. Heh. Ay Savaşı. Tamam. Ay Savaşı'na geçtik. Hadi tamam. Şimdi geliyor geliyor. Boom. Yoruldu. 3 canı kaldı. Aa, burada lazerler vardı. Hayır. Hayır ya. Burada çok kötü. Ah ah. Hayır. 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 Şimdi bura. Gidiyor. Hadi git. Duralım şurada. Ah. Oh, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ya. Ah. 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 Hadi. Aha. Ah. Ah. Ay. Geldi. Olta geliyor. Öl lan. Ah. Ya vuramadım. Ya şu ana kadar kazanmıştık ya. Ay. Ah. Ne oldu? Ve bu boss'u da geçtik arkadaşlar. Hadi. Çıkın lan. Şimdi mağaralar. Karanlık mağara. Şimdi en zorlandığım buraydı.
Gel ya. Allah. Yanlış yere gittik ben. Okula gitmeyeceğim. Gel küçük gel. Gel küçük gel. Ah. Gel hadi. Vur lan şuna. Ah. Bu çok zor işte, bu çok zor. Reklam izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Gelsin. En baştan başladık. Oyun buga girdi. Kalk. Ya gel buraya. Gel buraya. Dişlere bak. Hadi. Ah. Ya bir canımız kaldı. Gel artık. Ah. Gel hadi. Tamam, geçtik burayı da. 3 canı kaldı. Kalk. Oo. Ah. Biraz zor. Ah. Ah. Yes. Yes sir. Bu ne? Bu kim? Ben bunu tanımıyorum. Tabii ki tanıyorum. Bunun sevgilisi. Ya! Ya hadi hadi. Hadi ya. Kız arkadaşı. Kurtaracağız. Ya zıpla. Ya zıplasana. Ya arkadaşlar zıplamıyor bu. Baga girdi. Ama hocam benim suçum değil bu. Şuraya gireceğim. Anahtar gel. Ay. Yeah. Kurtardık.
Dün kapanıyor. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.